Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapılışı oldukça kolay, güzel bir model anlatımı yapacağım. Modelimin ilmek sayıları sekiz ve sekizin katları artı iki kenar ilmeğimiz olacak. üç numarada şiş kullanacağım. İpim Alize Baby Best iplerimizden anti peeling özelliği taşıyan bambu karışımlı arkadaşlar, şöyle güzel bir ipimiz. yüz gram iki yüz kırk metre uzunluğundaki iplerimizden kod numarasını da göstereyim. Almak isteyen arkadaşlarıma kolaylık olsun diye. Modelimi anlatabilmem için ilmeklerimi attım. Lastik olarak da bir ters bir düz ördüm. Siz istediğiniz lastiğinizi örebilirsiniz. Dilerseniz hemen örgümüze geçelim. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi kendi tarafıma alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane ilmeğimi ters olarak ördüm. iki, dört, altı, sekiz tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Burada dört tane ilmeğimizle modelimizi kuracağız arkadaşlar. Önce iki tane ile başlayalım. Ortadaki ilmeğimi, ikinci ilmeğimi birinci ilmeğimle yer değiştiriyorum. Önden alarak ilmeğimi sağ şişime aldım ortadakini, baştakini de sol şişime, tekrar ilmeklerimi sol şişime alıyorum. İlmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar iki ilmeğimin yerlerini tekrar değiştiriyorum. Tekrar sol şişime aldım. Düz olarak örüyorum. Evet, şöyle göstereyim. İki yanlardakini ortaya aldık. Ortadaki ilmekleri yana aldık arkadaşlar. Tekrar iki ilmeğimizin yerlerini tekrar değiştireceğim. Ortadaki ilmeğimi, ikinci ilmeğimi birinci ilmekle yer değiştiriyorum. Ortadaki ilmeğimi başa aldım. Tekrar iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Diğer iki ilmeğimi arkadan girerek ikinci ilmeğimi sağ şişime aldım. Ortadaki ilmeğimi de baştaki ilmeğimi de sol şişime aldım. İki ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum ve düz olarak örüyorum. İpim kendi tarafımda. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz ilmeğimizi de ters ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Örgümüzün ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Evet, bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Modelimiz çok güzel, çok da kolay bir model arkadaşlar. Evet, ilmeklerimizi değiştirdiğimiz yerlerini değiştirdiğimiz ilmeklerimizi de ters olarak örüyoruz. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters ördüm, sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Örgümüzün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpim kendi tarafımda, sekiz ilmeğimi ters olarak örüyorum yine. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ilmeğimi ters olarak ördüm. iki, dört, altı, sekiz. Buradaki sekiz tane de ilmeğimi düz olarak örüyorum. İki model kurmuştuk. dört bir tarafa, dört bir tarafa, sekiz tane ilmeğimizi düz olarak örüyorum. Evet, iki, dört, altı, sekiz. Tekrar sekiz ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Evet, sıra sonuna kadar ters örelim arkadaşlar. Örgümüzün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi kendi tarafıma alarak sekiz ilmeğimi ters olarak örüyorum.
Evet, sekiz tane ilmeğimizi sayalım. iki, kenar ilmeğimizden hariç iki, dört, altı, sekiz. sekiz ilmeğimi ters olarak ördüm. Burada dört ilmeğimiz var. sekiz ilmeğimiz düz olarak var arkadaşlar. dördünü bir model yapacağız. dördünü bir model. Şimdi yine ortadaki iki ilmeğimizi sona, sondaki iki ilmeğimizi de ortaya alacağız. İkinci ilmeğimi sağ şişime alıyorum. Öndeki ilmeğimi sol şişime aldım. Tekrar sağ şişimdekini de sol şişime alarak iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Burada yine tekrardan iki ilmeğimi, ikinci ilmeğimi arkadan girerek sağ şişime aldım. Öndeki ilmeğimi de sol şişime, tekrar sağ şişimdekini de sol şişime alarak iki ilmeğimi de düz olarak ördüm. Tekrar edelim, buradaki dört ilmeğimizde yine aynı şekilde ikinci ilmeğimi sağ şişime, baştaki ilmeğimi de sol şişime, tekrar sağ şişimdekini de sol şişime alarak düz olarak ördüm. İki ilmeğimin ikincisini tekrar arkadan girerek sağ şişime aldım. Öndekini sol şişime, iki ilmeğimi de düz olarak örüyorum tekrardan. sekiz ilmeğimi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Sıramı tamamladım. Evet arkadaşlar. Örgümü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ters yüzünde hiçbir işlem yapmıyoruz. Sırası, sıra sonuna kadar ilmeklerimizi ters örelim arkadaşlar. Ters örüp geliyorum. Evet, ön yüzdeyim arkadaşlar. Ters yüzü ördüm. Şimdi ön yüzde sekiz ilmeğimizi ters olarak örelim. Evet, sekiz tane iki, dört, altı, sekiz ilmeğimi ters olarak ördüm. Şimdi burada modelimizi ortadakileri dışa almıştık arkadaşlar. Şimdi kapatıyoruz modelimizi. Baştakileri ortaya, ortadakileri dışa alacağız. Arkadan girerek ikinci ilmeğimi sağ şişime aldım. Sol şişime de baştaki ilmeğimi aldım. Tekrar ilmeğime takıyorum sağ şişimdekini düz olarak örüyorum. Burada da yine aynı şekilde ikinci, ikinci ilmeği sol şişime aldım. Sağ şişime de Sağ şişime baştaki ikinciyi aldım. Sonrakinde sol şişime tekrar iki ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bu şekil kapatıyoruz arkadaşlar. Şöyle tekrar edelim. Baştaki iki ilmeğimizi ortaya, ortadaki iki ilmeğimize son alacağız. Arkadan girerek ikinci ilmeğimi sağ şişime aldım. Baştaki ilmeğimi sol şişime, tekrar sağ sol şişime alarak ilmeklerimi düz olarak örüyorum iki ilmeğimi. Yine aynı şekilde baştaki ikinci ilmeğimi sağ şişime aldım. İki, baştaki ilmeği de sol şişime alıyorum. İlmeklerimi düz olarak örüyorum. Evet, baştaki ilmeklerimizi ortaya, ortadaki ilmeklerimizi de kenarlara alıyoruz arkadaşlar. Burada şaşırmayalım. Bu altta açtık, orta, ortaya burada da kapattık modelimizi. Tekrar ilmeklerimi ters olarak örüyorum. sekiz ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Örgümüzün ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Evet, ters örerek sıramızı tamamlayalım. Evet, örgümüzün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi, sekiz ilmeğimi ters olarak örüyorum. Evet, sekiz tane ilmeğimizi sayalım. iki, dört, altı, sekiz ilmeğimi ters olarak ördüm. Burada sekiz ilmeğimi de düz olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane ilmeğimi de düz olarak ördüm. Tekrar ipim kendi tarafıma alıyorum. sekiz ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Haroşa yapıyoruz buralar arkadaşlar. Örgümüzün ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi ters olarak örüyorum.
Evet, sıra sonuna kadar ters olarak örelim. Örgümüzün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpim kendi tarafımda. sekiz ilmeğimi iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ilmeğimi şöyle sayalım. iki, dört, altı, sekiz ilmeğimi ters olarak ördüm. Tekrar şimdi bu da sekiz tane ilmeğimize yine aynı modelimizi yapacağız arkadaşlar. Şimdi ortadakileri sona, sondakileri ortaya alacağız. Ortadaki ikinci ilmeğimi sağ şişime aldım. Baştaki ilmeğim sol şişimde, ortaya almış oluyorum arkadaşlar orta baştaki ilmeği. Tekrar iki ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Yine aynı şekilde ikinci ilmeğimi sağ şişime aldım. Ortadaki birinci ilmeğimi de sol şişime, tekrar sol şişime takarak iki ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Tekrar yine aynı şekilde yapalım ikinci modelimizi de. Ortadaki ilmeğimizi sağ şişime aldım. Baştakini de sol şişime, tekrar ilmeklerimi sol şişime takarak iki ilmeğimi de düz olarak ördüm. Buradaki ikinci ilmeğimi arkadan girerek sağ şişime aldım. O baştaki ilmeğimi de sol şişime, tekrar ilmeğimi sol şişime alıyorum ve iki ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Evet, modelimizi bu şekil yaptık. sekiz ilmeğim ters. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Evet arkadaşlar, örgümüzün ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar ters olarak örelim. Örgümüzün ön yüzündeyim. Bir modelimizi tamamladık arkadaşlar. Şimdi modelimizi kaydıracağız. Modeli kurduğumuz yere haroşa yapacağız. Haroşa yaptığımız yerlere modelimizi kuracağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada dört tane ilmeğimizle önce düzü örelim arkadaşlar. Evet, bu sıramızı düz örelim.
Haroşa olan yerlere modelimizi kuracağımız için düz olarak ördüm. Düz olan ilmeklerimizi, sekiz ilmeğimizi ters olarak örelim. Evet, sekiz tane ilmeğim, iki, dört, altı, sekiz ilmeğimi ters ördüm. Buradaki sekiz ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Örgümü çeviriyorum. Sırası gelen bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi düz olan ilmeklerimize modelimizi kuralım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi sağ şişime alıyorum. Baştaki ilmeğimi sol şişime, tekrar sağ şişimdeki ilmeğimi de sol şişime takarak iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Yine aynı şekilde ikinci ilmeğimi sağ şişime aldım. Birinci şiş ilmeğimi de sol şişime, tekrar ilmeklerimi sol şişime alarak ilmeklerimi düz olarak ördüm. Kenarlardaki ilmekler ortaya, ortadaki ilmekler de kenara aldık arkadaşlar. Yine aynı şekilde yapalım. İkinci ilmeğimi sol şiş, sağ şişime aldım. Birinci ilmeğimi de sol şişime aldım. Tekrar sağ şişimdeki ilmeği de sol şişime alarak iki ilmeğimi düz ördüm. Buradaki ilmeklerimde yine arkadan girerek ikinci ilmeğimi sağ şişime aldım. Birinci ilmeğimi de sol şişime, ilmeğimi tekrar sol şişime alarak iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Yerlerini değiştirdiğim ilmeklerimi düz olarak örüyorum. sekiz ilmeğim ters olarak örüyorum. Evet, şimdi yine aynı şekilde yapalım. Ortadaki ilmeklerimizi dışa alacağız arkadaşlar. Şöyle ikinci ilmeğimi sağ şişime aldım. Birinci ilmeğimi de sol şişime tekrar ilmeklerimi takıyorum. İki ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Arkadan girerek ikinci ilmeğimi sağ şişime aldım. Birinci ilmeğimi de sol şişimde. Tekrar sol şişime alıyorum, ilmeklerimi düz olarak da örüyorum. Yine diğer iki dört ilmeğimizi de yine aynı şekilde yapalım.
Arkadan girerek ikinci ilmeğimi sağ şişime aldım. Birinci ilmeğimi de sol şişime, tekrar ilmeklerimi sol şişime alıyorum. Düz olarak da örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Evet arkadaşlar, bir modelimizi çıkardık. İkinci modelimizin de kurulumunu yaptık. Modelimiz çok güzel, çok da kolay bir model. Kaydırmalı modelimiz arkadaşlar. Evet, örgümün ters yüzü, örgümüzün ön yüzü. Farklı renkte batik ipimle örmüştüm arkadaşlar. Batik ipimle de çok güzel oldu. Modelim çok tatlı durdu. Evet, modelimiz kaydırmalı, güzel bir model. Bu örgümüzde ne yapabiliriz? Bebek yeleklerinde, hırkalarında, yakadan başlama atkılarında, berelerinde, battaniye yapımında, yetişkin yeleklerinde, çeyizlik yeleklerde, etol şallarda, her türlü örgüde kullanabileceğimiz güzel, kolay bir model anlatımı yaptım sizlere. Bunu da sizinle yaptık arkadaşlar. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Kanalıma abone olup beni destekler, yanımda olursanız çok sevinirim. Farklı örgü modellerimizle buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.